Yıllar boyunca en güzel duygunun Beşiktaş kapalı tribünde amigo olmak olduğunu zannederdim. Daha sonraları astronot olmak nasıl olur acaba diye düşündüm. Eyvallah, kardeşinin seni seviyor olması da çok güzel bir duygu. Ama hepsi ta ki baba olana kadar. Eğer bir anne değilsen en güzel duygu baba olmak.
Zenginliğin verdiği haz, o tat falan hepsi gerçekten yalan. Bak dünyadaki en güzel duygu. Gel bir gel bebeğim. Ya şunu öpmek ya. Abi bir çocuğu.
Gerçekten mi?
Bir çocuğu sevmek ya.
Anlaşılmak bence. Hani sevilmek diyeceğim ama seni çok seven bir insan bazen seni gerçekten hiç anlamıyor. E madem beni, kişiliğimi bu kadar seviyorsun, beni nasıl anlamazsın diye ayrıca bir üzülüyorsun. Ama hiç tanımadığın bir insan bile seni anladığı zaman hem çok rahatlıyorsun hem de mutlu oluyorsun.
Ya tamam, şimdi herkes anne olmak demiş. Tabii ki de anne olmanın duygusu bir farklıdır. Bizim gözümüzde de babamızı ve annemizi kıyaslarsak erkek kız veya fark etmeksizin anne yanı bir adım öndedir. Çünkü seninle daha çok ilgilenir. Daha çok sevgisini gösterebilir. Ama ben ebeveyn olmak diyorum. Çünkü ben inanıyorum ki baba olduğumda duyacağım mutluluk tarif edilemez.
Dünyanın en güzel duygusu sakallarını kestikten sonra yüzüne vuran rüzgar ve ferahlık. Sakallarınızı kesin. Sakallarınızı kesin kardeşlerim. Ve hepinizin bu duyguyu yaşamasını istiyorum. Ben çektiysem siz de çekin.
Sanırım anne olmakmış. Yani genelde çoğu anneler öyle söylüyor. Ama benim şu zamana kadar tattığım en güzel duygu sevgimin karşılık bulması. Bu bir tek aşk hayatımla alakalı bir durum değil. Arkadaşlık ilişkilerimle, aile ilişkilerimle de alakalı. En azından sevdiğim kadar sevildiğimi biliyorum. Bu yeterli.
Dünyanın en güzel duygusu 3 dersten sonra içilen kahvedir. Rujun bozulmasın diye de pipetle içmektir.
Dünyanın en güzel duygusu böyle çok boşlukta olursun. O duyguyu şu an anlatamıyorum ama yaşayanlar iyi bilir. Elini cebine bir atarsın, para çıkar. Aman tanrım nereden geldi bu dersin. Sonra matematik sınavının ertelenmesi. Bütün sınıf o günü anma töreni kutlar.
Dünyanın en güzel duygusu tabii ki de annelik duygusudur. Ama şu anda tatmadığımız için onu geçelim. Bence güven. Bir insan sana koşulsuz şartsız güveniyorsa çok güzel bir duygu.
Bu durum yaş evrelerine göre değişiklik gösterebiliyor bence. İlkokulda aldığın güzel notlar sayesinde öğretmenin seni övmesi, lise çağında güzel alkol içebildiğini kanıtlamak, üniversitede kız arkadaşının saçlarını okşaması, evlendikten sonra da sevdiğin insanların arkanda olduğunu bilmek.
Abi dünyanın neresinde olursan ol, eve girdiğin zaman oğlum hoş geldin deyip sana sarılıp seni öpen bir annen ya. Bu duyguyu başka bir yerde bulamazsın abi. O yaşadıklarını hiçbir yerde yaşayamazsın.
Sanırım dünyanın en güzel duygusu anne olmaktır. Henüz yaşamadım ama annem derdi ki anne olunca anlarsın. Sevgiyi, şefkati, sadakati, fedakarlığın ötesini, sevinci, hüznü, yaşayabileceğin tüm duyguları anne olunca yaşayacaksın. Kadın olmayı, korumayı, Yaradan'ın en büyük hediyesidir derdi.
Ya benim için tabii ki de en büyük, en güzel duygu başarı arkadaşlar. Çünkü başarı bir kez tattığınız zaman inanılmaz derecede bağımlılık yapıyor. Hep tatmak istiyorsunuz. Ama ileriki zamanlarda hep şey derler, annelik. Gerçekten en çok istediğim duygulardan bir tanesi.
Dünyanın en güzel duygusu birine ait olduğunu hissetmektir her zaman ve de hissettirmektir. Nereye aitsen senin yerin de orasıdır her zaman. Senin sevip sayıldığın ve değer verildiğin yerdir. Böyle yerlerin kıymetini bilin derim ben. Bilmezseniz sizin için iyi olmaz çünkü.
Herkes anne ya da baba olmak demiş ama şu ana kadar benim için dünyanın en güzel duygusu o küçük meleğime hala olmak. Hala olduğum günü bugünmüş gibi hatırlıyorum. Çok heyecanlı ve çok mutluydum.
Dünyanın en güzel duygusu tabii ki de sevilmek. İnsan sevildiğini bildikçe zaten yaşar, değil mi? Ama gerçekten yani bu sevildiğini bilmek çok güzel bir duygu. Yani sevilmek ve sevmek. Sevilmediği halde birçok kişinin intihar ettiğini biliyor. Bu da sevgisiz. Sevgi gerçekten güzel bir duygu.
Bence bu dünyadaki en güzel duygu. Bunca insanın arasında size uyan bir insan bulup o insanla aynı anda birbirinize karşı bir şeyler hissetmeniz. Yani bundan büyük tesadüf olamaz. Hadi bırak bu dönemde birini bulmayı. Bir de çocuk da senden hoşlanıyor. Jackpot.
Yani yaşamadım ama atıyorum kanser gibi bir hastalığınız var. Uzun süre boğuştunuz ve o hastalığı yeniyorsunuz. Bence dünyanın en güzel duygusu.
Bir arkadaşımla bunun üzerine konuşmuştuk geçen gün. Kendi çocuğunu kucağına alabilmek demişti. O anda dünyanın bütün dertlerinden hayatının sonuna kadar uzaklaştığını söyledi. Artık bambaşka bir hayatı vardı. Yeni bir sayfa açmak tam olarak oydu. Kaytaramayacağı yeni bir hayatı vardı.
Terörist avlamak. Bence bana göre dünyanın en güzel duygusu bu.
Kesinlikle dünyanın en güzel duygusu bir hayvana yardım etmek. Yardım edebilmek. Her şeyden önce de onlara sevgi verebilmek. Ve Phoebe, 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 bir de ve Dobby. Çok acil olarak geçici ya da kalıcı yuva arıyoruz.
Bence dünyanın en güzel duygusu uzakta da olsa sevdiğini beklemek, bekleyip uzaktaki sevdiğini sevmek, ona inanmak, onun hislerini yaşamaktır. Duygularınızı karşılıklı birbirinize aktarabilmektir en güzel duygu. Yani kısacası aşktır en güzel duygu.